Tarihi Yarımada. Öyle bir yer ki imparatorluklar burada kuruldu, büyüdü, dünyaya buradan hükmetti. En görkemli ibadethaneler, saraylar, meydanlar, anıtlar, çarşılar burada yapıldı. Öyle bir yer ki İstanbul'un ünlü silüeti burada oluştu ve şehirler buradan idare edildi. Halk burada ağladı, burada güldü. Ve bugün öyle bir yer ki binlerce yıllık tarihi solumak, görmek, yaşamak isteyen herkes eline fotoğraf makinesini alıp buraya koşuyor. Roma'ya, Bizans'a, Osmanlı'ya başkentlik yapan İstanbul'un en önemli parçası olan ve bugün binlerce kişinin akın ettiği Sultanahmet, imparatorlukların en önemli merkezi oldu. Sadece imparatorlukların değil, dünyanın da merkezi sayıldı. Bugün Sultanahmet Meydanı'nda sessiz sedasız duran milyon taşı, Doğu Roma İmparatorluğu'nda dünyanın sıfır noktası yani başlangıcı kabul edildi. Günümüze oldukça kırık dökük ulaşabildiyse de geçmişte bir uygarlığı ekseni etrafına toplamış olmanın vakarını taşıyor. Dünyanın merkezi sayılan Sultanahmet'te hüküm süren her imparatorluk en görkemli eserlerini burada yaptı. Bugün hala Sultanahmet Meydanı'nı süsleyen üç yüz doksan yılında Mısır'dan getirilen dikili taş, Delphi'deki Apollon Tapınağı'ndan getirilen burma sütun ve örme taş sütunun etrafında heyecanlı yarışların yapıldığı yüz bin kişilik bir hipodrom bulunuyordu. Bu üç muhteşem sütun etrafı tribünlerle çevrili hipodromun ortasında diziliyordu.
Roma Hipodromu'ndan kalan sütunların en ucundaysa Osmanlı döneminde eklenen Alman Çeşmesi bulunur. Çeşme, Alman İmparatoru ikinci Wilhelm tarafından Türk-Alman dostluğunun bir simgesi olarak bin dokuz yüz bir yılında yaptırılmıştır. Bugün İstanbul'da en güzel tarihi ve kültürel gezi alanlarından biri olan Roma ve Bizans'ın hipodromuna Osmanlılar At Meydanı dediler. Meydan, Osmanlı döneminde cirit oynanan, şehzadelerin sünnet törenlerinin ve şenliklerin düzenlendiği bir eğlence yeri olarak kullanıldığı gibi çatışmalara, ayaklanmalara ve idamlara da sahne oldu. Birinci Dünya Savaşı sonunda İstanbul işgal altındayken düzenlenen ve Halide Edip'in de konuştuğu ünlü miting yine burada yapıldı.
Fatihlerin, Yavuzların, Kanunilerin ülkesi istiklalsiz kalamaz. Birbirimize ellerimizi uzatalım. Tek bir hedefe, yalnız Türk istiklal ve hürriyeti gayesine doğru yürüyelim. Vatan behemhal kurtulacaktır.
on yedinci yüzyıl başında hipodromun yanına Türk İslam eserlerinin en muhteşemlerinden Sultanahmet Camii yapıldı. Mimar Sinan'ın öğrencilerinden Mimar Mehmet Ağa'nın eseri olan caminin inşası yedi yıl sürdü ve bin altı yüz on altı yılında tamamlandı. Birinci Ahmet tarafından yaptırılan eser, dünyada altı minareli olan tek camidir. Büyük kubbesi dört fil ayağı üzerindeki dört kemere oturtulmuş, kareye yakın planlı caminin revaklarla çevrili iç avlusunun ortasında şadırvan yer alıyor. Dış avludan iç avluya ön cephe ve yanlardaki kapılardan giriliyor. Caminin köşelerindeki minarelerden dördü üçer şerefeli, iç avlu köşelerinde bulunan iki minare ikişer şerefelidir. Bu on altı şerefe camiyi yaptıran Sultanahmet'in on altıncı padişah olduğunu belirtir. Geniş bir külliyeye ve muhteşem bir avluya sahip olan caminin iç süslemeleri de en nadide eserlerdendir. Çiçek ve ağaç motifli İznik çinileriyle bezenen caminin duvarında yirmi binin üzerinde çini pano sayılmıştır.
iki yüz altmış penceresinden süzülen ışığın içerideki Çini deryasında yansımasıyla mavi ve turkuazın egemen olduğu muhteşem bir atmosfer oluşur. Bu nedenle de Sultanahmet Camii turistik kaynaklarda Mavi Cami olarak geçer. Sultanahmet Camii'nin çevresi de içi kadar gelenleri büyüler. Yemyeşil parklarda dinlenip etraftaki eserleri seyretmek, tarihi çarşılarda geleneksel Türk ürünlerinin satıldığı dükkanlarda alışveriş yapmak İstanbul'un tadına varmanın en iyi yollarından biridir. Bu nedenledir ki Sultanahmet, yerli ve yabancı turistlerin hiç eksik olmadığı çok hareketli ve kalabalık bir bölgedir. Semtin diğer muhteşem yapısı Sultanahmet Camii'nin karşısında yükselen Ayasofya'dır. Bizans sanatının en büyük eseri olan Ayasofya beş yüz otuz yedi yılında açıldı. dokuz yüz on altı yıl kilise olarak kullanılan mabet İstanbul'un alınmasından sonra camiye çevrildi ve Ayasofya'da Türk dönemi başladı. Fatih ve ikinci Bayezid Ayasofya'ya birer minare yaptırdı. Mimar Sinan da ikinci Selim döneminde iki tane daha ekledi. Türklerin çok değer verdiği Ayasofya en görkemli ibadethane olarak dört yüz yetmiş yedi yıl cami olarak kullanıldı ve bahçesine çeşitli padişahların türbeleri yapıldı. Yapıldığı günden bu yana görkemiyle herkesi büyüleyen Ayasofya'nın içi de çok etkileyicidir. Dünyanın dört bir tarafından getirilen sütunlar şaşırtıcı bir dizayn içinde dizilirken, sütun başları ender görülen sabır ve ustalıkla oyulmuş. Tavan süslemelerinden kubbesinin çapına kadar tek kelimeyle muhteşem bir yapı olan Ayasofya, bin dokuz yüz otuz beşten bu yana müze olarak kullanıldı, yakın zamanda da kısmen ibadete açıldı.
Karşılıklı iki dev, Ayasofya ile Sultanahmet Camii'nin ortasında Haseki Hürrem Hamamı bulunuyor. Hürrem Sultan tarafından Mimar Sinan'a yaptırılan eser İstanbul'daki en büyük Türk hamamıdır. Hamam bugün Türk halı ve kilim sanatının sergilendiği bir mekan olarak kullanılıyor. Sultanahmet'in kabına sığmayan görkemi kendini suyun depolandığı sarnıçlarda da gösterir. altıncı yüzyılda yapılan ve üç yüz otuz altı sütunu bulunan Yerebatan sarnıcıyla dördüncü yüzyılda yapılan iki yüz yirmi dört sütunlu bin bir direk sarnıcı bugün dünyanın her yanından Sultanahmet'e gelenlerin önemli iki durağı. Tarihi yarımadanın uç kısmını oluşturan Sultanahmet her dönem en makbul yerleşim bölgesi oldu. Roma ve Bizans hanedanları saraylarını Marmara Denizi'ne bakan yamaçlara yaparken Osmanlılar sarayları için daha geniş açılı bir köşeyi seçti. Osmanlı uygarlığının günümüze ulaşan en önemli eseri olan Topkapı Sarayı da buraya inşa edildi. Fatih tarafından yapımına başlanan bu muhteşem saray zaman içinde genişleyerek son halini aldı. Osmanlı padişahları dört yüz yıl boyunca bu sarayda yaşadı. Bir ara yalnızlığa terk edilen saray, Cumhuriyet'in ardından bakımdan geçirildi ve bin dokuz yüz yirmi dörtte müze olarak açıldı. Müzede saray halkının kullandığı mutfak eşyalarından giysilere, arabalardan silahlara kadar çok çeşitli Osmanlı objesi sergileniyor. Her gün binlerce insanın gezdiği sarayın Kutsal Emanetler bölümünde ise Hazreti Muhammed'in ve sahabelerin eşyaları bulunuyor.
Fatih Köşkü'nde teşhir edilen Osmanlı hazinesi, haremi, avluları, muhteşem boğaz manzarası ve romanlara konu olan yaşanmışlıklarıyla Topkapı Sarayı, tüm dünyanın ilgisini üzerinde toplayan bir mekan. Topkapı Sarayı gibi muhteşem bir yapının çevresi de aynı özenle süslendi. Sarayın girişindeki üçüncü Ahmet Çeşmesi bunun en güzel örneklerinden biri. Saray alanının Ayasofya'ya yakın bölümünde bulunan ve en eski Bizans kiliselerinden biri olan Aya İrini dördüncü yüzyılda inşa edilmiştir. Osmanlı döneminde camiye dönüştürülmemiş ancak silahhane olarak kullanılmıştır. on dokuzuncu yüzyılda askeri müze olarak kullanılan yapı, günümüzde harika akustiği ve mistik atmosferiyle İstanbul'un en sevilen konser salonlarından biri durumunda. Topkapı Sarayı çevresindeki bir diğer önemli yapı Arkeoloji Müzesi'dir. Anadolu'da kurulmuş nice uygarlığa ait değerli eserlerin sergilendiği Arkeoloji Müzesi, dünyanın en zengin müzelerinden biridir. Sultanahmet, görkemli eserlerin, sarayların olduğu bir bölge olmakla birlikte halkın da yaşadığı ahşap konaklarla çevrili bir yerleşim yeriydi. Bugün restore edilerek turistik amaçla kullanılan bu konaklar Sultanahmet'in tarihi dokusunu tamamlar. Turizm sayesinde Sultanahmet'teki pek çok tarihi yapı korunmuş ve restorasyona tabi tutulmuştur. Sultanahmet'in yirminci yüzyıl başında inşa edilen Çatık Kaşlı cezaevi bile bundan nasibini almıştır. Nice ömrün kavrulup gittiği mapushane koğuşları bugün dünyanın en iyi otellerinden birinin zarif parçaları. on altıncı yüzyılda Mimar Sinan'ın inşa ettiği Cafer Ağa Medresesi de restore edilip dönüşüm geçiren önemli bir Osmanlı eseri. Günümüzde çeşitli el sanatları icra edilen bir kültür merkezi ve gölgesinde çay içip soluklanılan bir turistik vaha. Cafer Ağa Medresesi'nin arka tarafında ilginç mimarisiyle dikkat çeken Zeynep Sultan Camii yer alır. Barok üslup taşıyan cami, bin yedi yüz altmış dokuzda Sultan üçüncü Ahmet'in kızı Zeynep Sultan adına yaptırılmış.
Sultanahmet'te üzerinde mutlaka durulması gereken bir diğer cami de yine bir Mimar Sinan eseri olan Sokollu Şehit Mehmet Paşa Camii'dir. Bu eser, üç padişaha sadrazamlık yapan Osmanlı tarihinin en büyük devlet adamlarından Sırp asıllı Sokollu Mehmet Paşa'nın anısına karısı tarafından yaptırılmış. Mimar Sinan'ın en güzel eserlerinden biri olan caminin muhteşem iç süslemelerinde Hacerül Esved'in bazı parçaları da kullanılmış. on dokuzuncu yüzyıla kadar birbirinden güzel sayısız yapıyla donatılan Sultanahmet, bin sekiz yüz otuzlardan itibaren padişahların Boğaziçi saraylarına geçmesiyle sönükleşti. Kitlesel turizm hareketlerinin yükseldiği yirminci yüzyılda yıldızı yeniden parlamaya başlayan semt, bugün artık tüm insanlığın ortak kültürel mirası. Tarihi Yarımada'nın Sultanahmet kadar turist çeken bir başka bölgesi de ışıl ışıl dükkanları, rengarenk sokakları, dört beş dil konuşabilen satıcıları, kafeleri ve hanlarıyla Kapalı Çarşı'dır. Kapalı Çarşı içinde dolaşmak, alışveriş yapmak, İstanbul'a gelen her turist için olduğu kadar kentte yaşayanlar için de her zaman özeldir. Bugün otuz bin yedi yüz metrekarelik bir alanı kaplayan ve altmış bir sokaktaki dört bine yakın dükkandan oluşan Kapalı Çarşı, bugünkü görünümüne iki yüz elli yılda ulaşabilmiş. Kapalı Çarşı'nın çekirdeğini oluşturan Eski Bedesten, diğer adıyla Cevahir Bedesteni, Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılan çarşı içindeki ilk yapıdır. Ayasofya'nın mali ihtiyaçlarını karşılamak için kurulmuştur. İçinde değerli mücevherlerin satılmasından dolayı Cevahir adı verilen bedesten üç sırada on beş kubbe ve sekiz tümsekle örtülüdür. Bedestene bugün de kuyumcuların ağırlıkta olduğu bir sektörel dağılım hakimdir. Cevahir bedesteninden sonra sandal bedesteni yapılır. Zamanla bu iki bedestenin çevresi tezgahlarla dolar. Daha sonra pazarların üzeri kiremitli ve tonozlu çatılarla örtülür ve şimdiki galeriler, yollar, sokaklar ortaya çıkar. Kapalı Çarşı'nın yapılış sırasıyla ikinci çekirdek binası olan Sandal Bedesteni, Cevahir Bedesteni'ne göre daha küçük olmasına rağmen yirmi kubbeyle örtülüdür. Sandal Bedesteni ağırlıklı olarak kumaş ve iplik satılan bir çarşıydı. Günümüzde de benzer olarak tekstil ürünleri satan dükkanlar çoğunlukta.
Bu iki bedestenin etrafındaki labirenti andıran sokaklar, kapalı çarşının diğer bölümlerini oluşturuyor. Çarşının sokaklarındaki kuyumcular, halıcılar, ışıl ışıl renkli vitrinleriyle hediyelik eşya ve kıyafet satan dükkanlar, kapalı çarşının renkli ve ışıltılı ruhunu yansıtıyor. Kurulduğu dönemde ve sonrasında uzun yıllar kapalı çarşının her sokağı belli bir ürüne ayrılmıştı. Lonca dokusunun bir gereği ve uzantısı olan bu durum, müşterinin hem aradığını kolayca bulabilmesini hem de ürün ve fiyat karşılaştırması yapma olanağı sağlıyordu. Bugün çarşıda yüzlerce meslek ve sanat kolu dağınık olarak yerleşmiş durumda. Tabii zamanla kimi meslekler çağa ayak uydurmuş, kimileri yok olmuş, kimileri direniyor, kimi mesleklerse yeni türemiş. Modern zamanlar kapalı çarşıda bir ayaklı borsa bile oluşturmuş. Çarşı içinde özellikle Cevahir Bedesteni'nin dış duvarları etrafına dizilmiş kafeler, neonlarıyla yüzlerce yıllık tarihin içinde yerlerini almışlar. Şark kahvesi ise doğu tarzı mimarisi, geçmişi yaşatan renkleriyle yıllardır eski alışkanlıkların vazgeçilmez mekanı. Kapalı çarşının bir başka özelliği ise içindeki hanlardır. Bu hanlar klasik Osmanlı hanlarıyla aynı özelliklere sahiptirler ve iki veya üç katlı, ortalarında avlu oluşturacak şekilde inşa edilmişlerdir. Zincirli Han, çarşı içindeki en bakımlı hanlardan biridir. Birbirinden değerli halı ve kilimlerin satıldığı han, çarşı içinde özel bir yere sahiptir. Kapalı Çarşı'nın Nuruosmaniye kapısı ise Türk neoklasik üslubuyla görülmeye değer bir eserdir. Kapıda Abdülmecit'ten itibaren kullanılmaya başlayan ve devletin unsurlarını simgeleyen şaşalı Osmanlı arması bulunur. Bu kapının diğer ucu Beyazıt Kapısı daha sadedir. Alınlığı içinde sadece ikinci Abdülhamit'in tuğrası bulunur. Yapıldığı dönemde kapalı çarşı içinde yer alan ancak daha sonra depremler nedeniyle dışarıya taşınan Sahaflar Çarşısı, İstanbul'un Osmanlı döneminden bugüne kadar yaşayabilmiş en eski kitapçı çarşısıdır. Başlangıçta tarihi eser niteliğinde olan el yazması, taş basma ve eski harflerle yazılmış çeşitli kitapların ağırlıklı olarak satıldığı Sahaflar Çarşısı'nda bugün daha çok üniversite öğrencilerine ve turistlere hitap eden kitaplar satılıyor. Sahaflar Çarşısı'nın arkası ise Kapalı Çarşı'nın duvarları dibine kurulmuş camileri ve irili ufaklı hanlarıyla ünlenmiş Mercan Çarşısı'dır.
Kapalı çarşıdaki hareketlilik Mercan'ın yokuşlarında da kendini hissettirir. Fatih Sultan Mehmet döneminden beri ticaret merkezi olan Mercan, adını Fatih döneminde yaşayan Mercan Ağa'dan alır. Darüssaade Ağası olup olmadığı uzmanlarca tartışılan Mercan Ağa, semte bir cami, çeşme ve Sıbyan Mektebi yaptırmıştır. Bugün hala ayakta olan Mercan Ağa Camii, Kapalı Çarşı'nın Örücüler Kapısı'nda yer alır. Yapılış tarihi kesin olarak bilinmeyen cami, geçirdiği birçok yangın ve deprem nedeniyle orijinalliğini kaybetse de halen varlığını sürdürüyor. Bugün Mercan Yokuşu olarak da bilinen Uzun Çarşı Caddesi, semtin en işlek bölgesidir. Gün boyunca çok yoğun bir ticarete sahne olan caddenin Fincancılar Sokağı ile birleştiği yerde Atik İbrahim Paşa Camii yükselir. Sultan ikinci. Bayezid devri sadrazamlarından Çandarlı İbrahim Paşa tarafından bin dört yüz doksan dört yılında yaptırılan bu camide Mercan'daki diğer tarihi eserler gibi pek çok felakete maruz kalmış ve değişik tarihlerde restore edilmiştir. Semtin bir diğer hareketli caddesi olan Çakmakçılar Yokuşu adını eskiden burada yer alan çakmakçı ustalarından alıyor. Plastik çakmaklar çıkınca bu ustalar caddeden ayrılmış, onların yerini de eşarpçılar almış. Mercan'ın bu renkli caddesinde bulunan Büyük Valide Han, görkemli giriş kapısıyla dikkat çeker. Osmanlı tarihinin en etkili ve ünlü valide sultanlarından Kösem Sultan tarafından bin altı yüz elli bir yılında yaptırılan eser, İstanbul'daki kervansaray tipi hanların en büyüğüdür. Büyük ve Küçük Valide Hanı olmak üzere iki bölümden oluşur. Büyük avlusunda tekstil ürünleri satılan hanın ikinci katı ise adeta zamanın durduğu bir mekandır. Dar ve uzun bir dehliz gibi uzanan taş koridorların etrafındaki odalarda üç yüz elli yıldır dokuma işi yapılıyor. Büyük Valide Han'ın karşısında yine Çakmakçılar Yokuşu'nda yan yana Büyük ve Küçük Yeni Han bulunur. Günümüze yıpranmış ve orijinalliğini kaybetmiş olarak ulaşan Küçük Yeni Han'ın açık avlusu yoktur. Binanın küçük olması ve günümüzün iç içe geçmiş dükkanları nedeniyle mekanın eski dokusunu görmek güçtür. Küçük Yeni Han gibi ender rastlanan üç katlı hanlardan olan Büyük Yeni Hansa kemerli yapısıyla görenleri hemen etkileyen bir yapıdır. Büyük Valide Han'dan sonra İstanbul'un en geniş alana yayılan ikinci hanıdır. Bu nedenle oda sayısı Valide Han'dan fazladır.
Mercan'daki tarihi hanlar önemli örnekler olmakla birlikte tarihi yarımada içerisinde yer alan hanların çok küçük bir bölümünü oluşturur. Her gün önlerinden geçilir ancak haklarında çok az şey bilinir ve merak edilir. Oysa sadece tarihi yarımadadaki hanlar biraz dikkatlice gezildiğinde son derece köklü, ilginç ve renkli bir ticaret tarihinin kilometre taşları ortaya çıkacaktır.